Herkese selamlar. Teksif Konut evinden Ankara Kızılay Meydanı'na yakın bir yerdeyim. Konut evindeyim. Ee, kaldığım yerin ismi Teksif Konut Evi. Cuma gününe kadar buradayım. Cuma günü Hollanda'ya dönüyorum. Bugün günlerden pazartesi. Hava kararmak üzere. yediye geliyordu. Yani saat yediye geliyor. Hava kararmak üzere. Ankara Kızılay'a çok yakınım. Teksif Konut Evi. Normalde ben hep otel tanıtımı yapıyordum. Ya da Airbnb. İlk defa bir konut evi tanıtımı yapacağım. Ama önce tabii ki lavabodan başlayalım. Gördüğünüz gibi böyle duşumuz var. Duşumuz böyle. Böyle. Hatta duş kapıyı kapatayım da tam net göstereyim. Güzel bir konut evine benziyor ama hani güzel, benim hoşuma gitti. İsmi Teksif Konut eviymiş ama kimlerin geldiği hakkında hiçbir bilgim yok. Bakın böyle tuvalet, banyosu görüyor musunuz? Bu ışık çok. Bu tarz ışıkları ben her zaman severim. Letonya'nın başkenti Riga'da da böyle bir otelde kalmıştım. Tabii o otelde bu konut evi de böyle bir yerde kalmıştım. Yani buranın ismi Teksif Konut Evi'ymiş. Bakın böyle görüyorsunuz. Fayansı falan güzel yani. İşte tuvaleti lavaboya geliyor işte bir. Burada da duşunuz var. Akşam bir duşun keyfini yaparım. Bakın görüyorsunuz. Burada tabii ki ben şöyle göstereyim. Duş kapıyı şöyle tam açayım da. Çünkü bu kapı sıkıştırıyor. Bakın burada da ben şöyle neler varmış mesela dolabımızda. Hı, bu dolap böyle açılıyormuş. Bakın bu dolabımızda bunlar var. Neler var? Battaniye var. Aşağılar boş böyle.
Yalnız ben bu boy aynasını çok sevdim. Ben akşam burada bir boydan bir fotoğraf olabilir. Uzun zamandır bir boydan fotoğrafım yoktu. Bu arada kendimi de göstereyim. Belki merak edenler olur. Hani hep sesini duyuyoruz ama görüntüsünü göremiyoruz diye. Ankara'ya da en son iki bin on yılında gelmiştim. Yalnız o da yani gerçekten de hoşuma gitti. Yani bakın böyle çift kişilik yatak. Şu an ikinci kattayım ama burası sekiz katlıymış. Böyle görüyorsunuz. Çok güzel bir dekorasyon. Ee, yani güzel bir otel konforunda diyebilirim. Hani bir mesela hangi otelle kıyaslarsan dersen Ibis Style, Ibis Otel olabilir. Ya da Radisson Otel olabilir. Aynen o kalitede çünkü. Ama güzel yani. Bu arada Ibis Style'ı bir de Ibis Otel'de severim yani. Yani o yüzden o kalitede dedim. Konforlu, güzel. Bakın böyle odamız. Şöyle de duvara göstereyim şuraya gelip de. Bakın böyle geliyorsunuz. Şöyle televizyonumuz burada. Bakın çok güzel bir tavanımız var. Muhteşem. Güzel bir konfor alanı. Ama dediğim gibi burada kimlerin kaldığı konusunda bir bilgim yok. Bakalım sabah kahvaltıda göreceğiz. Kimlerle tanışacağız, kimlerle muhabbet edeceğiz. Ama burası Ankara, Kızılay'a yakın. Şöyle göstereyim. Görüyor musunuz? Böyle oh fıstık gibi yer. Şimdi gelelim konumuza. Ben Ankara'ya niye geldim? Hem bu arada videoyu bakın hem de anlatayım. Normalde Hollanda'daki ben anlatmıştım. İşte Türkiye'ye gideceğim, Antalya'da katarak ameliyatı bir de mercek ameliyatı olacağım diye. Ama iki bin on beş iki bin yirmi yılında benim göz doktorum demişti ki eğer gözlerin yüzde beş olursa gel Antalya'ya, sana akıllı mercek takalım. Gece gündüz gözünü yüzde yirmi sabitleyelim dedim. Gittiğimde de doktor, e, sadece kök hücre tedavisi yapmak istediğini söyledi. Katara iki yüz bin T L, kök hücreye de altı yüz bin T L, yani totalde sekiz yüz bin T L istedi. Ama gittiğim hastane şeydi, özel ha-, hastane görünümünde, devlet hastanesi kalitesindeydi. Yani dışarıdan baktığın zaman böyle özel hastane dersin. elli beş bin T L para verirsin kontrollere ama, e, <clears throat> Devlet hastanesi kalitesindeydi. O eski kalitesi bozmuş. O yüzden ben de Ankara'ya geldim. Yarın e, bir buçukta Koru Göz Hastanesi'nde randevum var. Kök hücre için. Yani kök hücre şu anlama geliyor. Yeni doğan bir bebeğin göbek bağından kök hücre alıp onu göze enjekte ediyor. Yani iğne ile gözüne yapıyorlar. Ama tabii ki bunu yapmaları için e, Sağlık Bakanlığı'ndan onay alınması lazım. O yüzden yarın benim için zor ve yorucu bir gün olacak. Çünkü öğlen iki buçukta gideceğim ama herhalde benim tahminim altı yedi saat sürecek. Çünkü kan alınacak. Ben zaten iğneden korktuğum için kan alınacak. Ondan sonra da Hollanda'ya gideceğim. İki ay sonra da ameliyat günüm belli olacak. İşte Ankara'ya gelme amacım oydu. Bir de Ankara'yı ben hiç tarihi yerlerini gezmedim. Anıtkabir olsun, meclis olsun. Birazcık da dedim ki hani Alanya, Antalya, Kuşadası, Denizli, Bodrum gezdim. Dedim Ankara'dan da Hollanda'ya gideyim dedim. Yani bugün günlerden pazartesi. Cuma günü öğlen birde de Ankara'dan Hollanda'ya gideceğim. O yüzden Ankara'ya bu yüzden geldim. Eğer dediğim gibi Sağlık Bakanlığı onaylama şöyle olacak. Hani benim gözüme uygun bir kök hücre bulunursa onu benim gözüme enjekte edecekler ama görme olasılığım e, aynı kalacak. Yani ben şu an yüzde bir görüyormuşsun. E, çünkü bayağı bir görme düşmüş böyle. Yüzde bir olmuş. O yüzden o kök hücre olursa gör, yani körlük azalacak. Zaten bu tavuk karası gece körlüğü şeyde oluyor. otuz pardon kırk yaşına kadar hızlı ilerliyor. kırk yaşından sonra duruyormuş. O yüzden hani yüzde bir oldu. O yüzden hatta doktorum dedi ki neden önceden gelmediniz? Ben de dedim benim kendi göz doktorum Antalya'daki akıllı mercekten bahsettiği için o yüzden gelmedim. Çünkü akıllı mercekte bana şey dedi, gece gündüz yüzde yirmi sabit göreceksin dedi. Ben de o yüzden kök hücreyi hiç ciddiye almadım ama meğer ciddiye almak lazımmış. üç sene önce yüzde yirmi beş falan görüyordum. Eğer o zaman olsaydı belki tekrar yüzde yirmi beş görmeye devam edecektim. Ama şu an yüzde bir görüyorum. Ee, hatta şöyle söyleyeyim. Ee, Facebook kullanıyorsunuz ya, beyaz sayfa. Mesela ben onu kar beyaz görüyorum. Böyle hani yazıları hiç görmüyorum artık. Eskiden görüyordum üç yıl önce.
Ama artık e, zor oluyor. Neyse işte Ankara'ya bu yüzden geldim. Dedim ilk videomda bu olsun. E, herkese teşekkür ederim. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Dediğim için, dediğim gibi işte böyle bir konut eviydi. Yani gerçekten de Cuma'ya kadar buradayım. Bakalım nasıl olacak. Şimdi birazcık uyuyacağım. Sonra annemle birlikte Kızılay'a ineceğiz. Akşam yemeği falan yiyeceğiz. Ondan sonra da uyuyacağız. Yarın da zorlu bir gün olacak. Stresli bir gün olacak. Çünkü o testler falan insanı gerçekten de geriyor yani. Ee, o yüzden <clears throat> bu videoyu da çekeyim dedim Ankara'da. Bir dahaki videomda Anıtkabir olabilir. Ee, bakalım belki bir A V M'ye gidersek A V M olabilir. Ama Ankara'da herhalde iki üç video gelecek. Öyle fazla video geleceğini zannetmiyorum. Ama Cuma günü öğlen birde Ankara Havalimanı'ndan Hollanda'ya uçuyorum. Annemler de Alanya'ya gidecekler. Evlerine dönecekler. Ben de Hollanda'ya gideceğim. Bu arada izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Güzel günler sizlerle olsun. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Ee, videoların devamını bekleyin derim. İyi seyirler şimdiden. Güzel günler sizlerle olsun.